Riddle girerken Seth Rollins arkadan geldi. Rousey de aynı yap aynısını yapmıştı. Evet, şu anda Seth Rollins darbe atıyor. Riddle şu anda. Oh, Riddle. Riddle döndü. W W E yani Linemania'ya dördüncü haftada yeni isimler katılacak. İsim olarak Jake Rousey'in çocuğu yirmi iki yaşında. Evet, şu anda.
Rosey on yedi yaşında mı evlenmiş?
Evet. Yani olabilir. Evet. Seth Rollins şu anda şimdi Seth, Seth Rollins'te. Evet. Şu anda Seth Rollins'i kötülüyorlar. Roman, Roman, Roman diye bağırıyorlar. Riddle, Riddle'ın taraftarları da Randy, Riddle, Randy, Riddle diyerek bağırıyorlar. Evet, suplex derken farklı bir. Evet, şu anda kornerinin kornerden atladı. Evet, şu anda Riddle yerde. Eline eline vuruyor Seth. Zıplamadı. Seth yine bildiğimiz gibi heel yapıyor. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılında Dominic Mysterio ve Rey Mysterio'nun gözünü gözünü çıkarmıştı. Evet, göğsüne göğsüne vurur derken Riddle şu anda karşılık veriyor. Evet, şu anda Seth zor durumda. Riddle döndü ve göğsüne göğsüne vuruyor. Evet. Rollins'in göğsüne göğsüne vuruyor. Ayaklarına da darbeler atıyor. Evet, şu anda sırtına vuruyor. Ve pin geldi. Bir, iki ama Seth kurtuldu. Evet, evet. İplerden atladı Seth'in kafasına.
Ve Riddle'dan comeback.
Evet. Evet. Superman Punch ve arkasına. Kafasına bir tekme. Riddle yoruldu. Evet. Rollins geri döndü. Seth.
Seth bildiğimiz gibi. Bakalım. Evet. Riddle yere düştü. Ve Riddle kurtuldu. Evet. Evet. Gelemedi. Seth yine üstünlüğü kurdu Riddle'a karşı ve kornere çıktı. Korner direğinin üzerinden Riddle'ın kafasına doğru darbe alarak in, kafasına indi. Evet. Evet. Kafasına darbeler. Seth'ten Riddle'a ama pinde Riddle kurtuldu. Evet. Evet, evet. Signature geldi. Ve Signature'dan sonra pin.
Bir, iki, üç.
Bir, iki ve Seth Rollins kısa sürdü. Kısa bir maç içerisinde Riddle'ı çaresiz bırakıyor ve Seth Rollins kazandı. Bir dahaki maçımız Kane versus. Kyle. Bir dahaki maçta görüşürüz sayın seyirciler.
Hadi güle güle.
Seth Rollins, Seth Rollins kazandı. Evet.